Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar yine sizlere gerçekten belki de şimdiye kadar bilmediğiniz ya da görmediğiniz bir kuralı göstereceğim. Ayrıca gene soru ufkunuzu genişletecek efsane bir soru. Önce bir deneyin tabii ki de, sonra gelin bakalım soruyu yapabilmiş misiniz? Ben şimdi başlıyorum. Benim elimde 3. dereceden bir polinom var ve kökleri A, B ve C'ymiş gördüğünüz üzere. Buna göre A eksi 1 çarpı B eksi 1 çarpı C eksi 1 çarpımı kaçtır diye sormuş soru bana. Ben öncelikle şunu düşünürüm ya bak. Bana polinomu vermiş ama köklerini de bir yandan vermiş. Dersin ki hocam yani Px polinomu aslında x eksi a çarpı <clears throat> x eksi b çarpı x eksi c'dir. Doğru muyuz? Şurada fazladan bir nokta koydum. Şimdi burada tabii ki de baş katsayısı 3 olduğu için bu şekilde kalsın. Şimdi arkadaşlar benim köklerim A, B, C olduğu için ben Px polinomu buna göre yazabildim. Şöyle yapsaydım. Bak neden yaptığımı zaten yaptıktan sonra anlayacaksın ama ben Px artı 1 buraya yazsaydım. Px artı 1. Gene 3'ü başa koyuyorum, tamam mı? Ne yapacağım? X gördüğüm yere x artı 1 yazacağım. X artı 1 eksi a çarpı x artı 1 eksi b çarpı x artı 1 eksi c. Şimdi dikkat edersen Px artı 1 polinomunun kökleri ne geldi bana söyler misin? Hocam burayı sıfırlayan değer a eksi 1'dir. Burayı sıfırlayan değer b eksi 1'dir. Burayı sıfırlayan değer c eksi 1'dir. Yani Px artı 1'in kökleri a eksi 1, b eksi 1, c eksi 1 geldi. Bakıyorum sorduğu şey bx artı 1 denkleminin kökler çarpımıymış. Tamam, bunu görebildim diyelim ki sınav esnasında. Bundan sonra yapacaklarım da bak çok önemli. Şimdi ben sana o bilmediğin kuralı göstereceğim. Sonrasında da bunu uygulayacağım. Şimdi rastgele bak buradaki ABC'den bağımsız. Rastgele bir Px polinomu yazsam buraya. Ax küp artı bx kare artı cx artı d desem. Ve desem ki bu polinomun 3 kökü var. Ve o zaman derim ki sana x1 artı x2 artı x3 eşittir ve x1 çarpı x2 çarpı x3. Arkadaşlar tabii ki de bunların da bir kuralı var. 3. dereceden bir denklemde kökler çarpımı eksi b bölü a'ya eşittir. Eksi b bölü a. Hatta kökler çarpımı daima baştaki ilk ikisinin birbirine oranıdır katsayıların ama eksilisi. Aynı zamanda kökler çarpımı da sondaki sabit sayı d mi? O zaman bunun eksilisinin neye oranı? Baştakine oranı. Bak ikinci dereceden denklem olsaydı kökler çarpımı neydi? Sabitin baştakine oranıydı. Gene aynı mantık aslında. Sabitin baştakine oranı ama burada da eksilisini alacağız. Dolayısıyla ben burada bu denklemde bak dikkat et, bu denklemde ne yapmam lazım? Px artı 1 denkleminde eksi d bölü a yapmam lazım. Dolayısıyla px artı 1 denklemini yukarıda bana verdiği px polinomuna göre ne yapabilirim? Tabii ki de oluşturabilirim. Bak ne yapacağım? 3 çarpı x artı 1'in kübü diyeceğim, tamam mı? Artı 12 çarpı x artı 1'in karesi diyeceğim. Eksi 77 çarpı x artı 1 daha sonra artı 11.
Şimdi ben burada bunların hepsini yapmak zorunda mıyım? Değilim çünkü bana bu denklemin kökler çarpımını soruyor. Baştaki baş katsayı ve sondaki sabit sayı beni ilgilendiriyor sadece. Baş katsayı zaten x artı 1'in kübünden gelecek. X artı 1'in kübünü açtım. X küp geldi başında. 3 ile çarptım. Px artı 1 polinomu nasıl başlamak zorunda? 3x küple başlamak zorunda. Bak ben sonra nokta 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 dedim. Artı diyorum. Ortadaki x'li terimler beni hiç ilgilendirmiyor. Sabit sayıya odaklanacağım. Bak buradaki sabit 1'in kübünden ne gelecek? 1 gelecek. 3 ile çarptım. Artı 3 geldi. Daha sonra buradaki baştaki karesini aldığımdaki sabit ne gelecek? 1'in karesinden 1, 12 ile çarptım. Artı 12. Buradaki sabit burada 1 geliyor. Eksi 77 ile çarptım. Eksi 77. En sonunda da artı 11 var. Unutmuyorsun. Bunu da yazdım. Ne geldi? Sabit sayım. Bakıyorum 15, 11 daha 26, 26'dan 77'yi çıkartacağım. Eksi 51 gelir. Tamam mı? Eksi 51. Tamam. Polinoma bak dikkat et şimdi. Baş katsayı 3. Sabit sayı eksi 51. Ben ne yapacağım? Bunu 3'ü a eksi 51 d gibi düşün. Eksi d bölü a yapacaktım. Bu denklemin kökleri de zaten a eksi 1 b eksi 1 c eksi 1'di. Çarparsam eksi d bölü a'dan 51 bölü 3'ten sorumuzun doğru cevabı 17 gelir. Bakıyorum. A seçeneği zaten işaretlenmişti. Evet, farklı bir şekilde çözüm de yapmış olabilirsiniz ama bu çözüm umarım ki sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.